Herkese iyi günler. Bugün sizlere erken evre meme kanserinde son yıllarda sıkça kullanmaya başladığımız gen testleri ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu gen testleri genomik testler olarak da adlandırılıyor. Bu gen testlerinin bir kısmı erken evre meme kanserinde tümör dokusunda yapılıyor. Bu testler sayesinde çok sayıda gen aynı anda D N A düzeyinde analiz edilebiliyor. Burada amacımız tümör dokusunun biyolojik karakterini anlamak. Yani kanserin saldırganlığını, ileride nüksetme riskini anlamak. Aynı zamanda tümörün kemoterapiden fayda görüp görmeyeceğini de bilmek istiyoruz. Erken evre meme kanserinde bu çok önemli. Bazı tümörler kemoterapiye duyarlı oluyorlar ve bu hastalarımız ameliyattan sonra kemoterapiden belirgin fayda görüyor. Bu kişilerde kemoterapiyle hastalığın ileride nüksetme riskini önemli oranda azaltabiliyoruz. Ancak bazı tümörlerde kemoterapiye dirençli oluyorlar. Bu hastalarımız kemoterapiden fayda görmüyorlar. Bu tümörlerde ameliyattan sonra kemoterapi yapmaya ihtiyaç olmuyor. Normalde hangi hastalarımızda kemoterapi gerekli, hangilerine değil anlamak için patoloji raporuna başvuruyoruz. Ancak rapordaki bu bilgiler bazen yeterli olmayabiliyor. Yeni yöntemlerle yapılan bu gen testlerinde ise ameliyat olmuş hastalarımızda hem hastalığın ileride nüksetme riskini daha iyi anlıyoruz, hem de ameliyattan sonra kime kemoterapi gerekip kime gerekmediğini daha hassas şekilde saptayabiliyoruz. Günümüzde bu amaçla kullanılan birçok gen testi var. Ancak şu an itibariyle bu testleri istediğimiz her hastamızda yaptıramıyoruz. Bu testler normal hastanelerde yapılamıyor. Testlerin çoğu yurt dışında özel laboratuvarlarda yapılabiliyor. Bu testler pahalı ve maalesef şu anda devlet sigortaları tarafından karşılanmıyor. Ancak maddi imkanı uygun olan ve kendi imkanları ile ya da özel sigortaları kapsamında bu testleri yaptırabilen hastalarımızda istemeyi tercih ediyoruz. Meme kanserinde kullandığımız ikinci grup gen testleri ise hastalığın nedenini anlamaya yönelik oluyor. Meme kanserlerinin çoğunda kanserin neye neden olduğunu net olarak söyleyemiyoruz. Ancak bazı meme kanserlerinde kanserin başlamasında anne veya babadan geçen gen kusurlarının rolü olduğu biliniyor. Bu gen kusurları kuşaktan kuşağa aktarılabiliyor. Bu gen kusurları gen testleri ile anlaşılabiliyor. Bu kusurlar yani mutasyonlar birçok gende olabilir. Ama en sık B R C A bir ve iki olarak bilinen genlerde görülüyor. Bu tür yani ebeveynlerden geçen gen kusuruna bağlı meme kanserleri nadir. Tüm meme kanserlerinin yaklaşık yüzde beşinde görülüyor. Dolayısıyla bu testlerin her meme kanserli hastada yapılması gerekmiyor. Kimlere yapılması gerektiğini belirlemek için bazı kriterler var.
Meme kanserine yakalanma yaşı önemli bir kriter. elliden daha genç bir yaşta meme kanserine yakalanmış hastalarımızda bu testleri istiyoruz. Ailesinde özellikle anne, baba, kardeş gibi yakın akrabalarında kanser olan hastalarımızda yine öneriyoruz. Ailede özellikle meme, yumurtalık, prostat ve pankreas gibi kanserler varsa bu testleri özellikle istiyoruz. Başka kriterler de var. Bu testlerin gerekip gerekmediğini en iyi şekilde hastayı takip eden doktor belirleyebilir diyebiliriz. Bu testlerin faydası hastalarımızda iki şekilde oluyor. Gen kusuru olan hastalarda ileride başka bir kanser çıkma riski daha fazla oluyor. Böyle bir durumda sağlıklı meme dokusunun da, yani her iki memenin de tedbir amacıyla ameliyatla alınması gerekebilir. Yine bazı hastalarda yumurtalıkların da alınması önerilebiliyor. Bu testlerin bir diğer faydası da bu hastalarımızda bazen PARP inhibitörleri dediğimiz akıllı ilaçları tedavinin bir parçası olarak önerebiliyoruz. Dolayısıyla bu akıllı ilaçların hangi hastalarda uygun, hangilerinde değil belirlenmesi için özellikle B R C A bir testlerinin yapılması gerekebiliyor.